Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Şöyle bir şey oldu FIFA'da. Çok iyi bir oyuncu çıkardım arkadaşlar. Çıkardığım oyuncuyu da hemen size göstereyim. Paramın 88.000 olmasını anlayabilirsiniz.
Aa, direkt açıldı lan. Fransa. Aa. Kanka kadın geldi ya. Oo!
İşte
Rudiger.
Rudiger geldi arkadaşlar. Rudiger'i 86K'ya sattım. 88.649 coin'im var. 625 FIFA Points'im var. Ona takılmayın. FIFA Points almamın tek sebebi Pro Clubs'ta gözlük alabilmek için FIFA Points aldım. Yoksa Ultimate Team'de FIFA Points harcamadım 4600 dışında. Kadrom şu an bu şekilde. Kalede Oblak var. Upamecano'yu aldım. Yaklaşık 21K'ya almışım. Konate paketten çıkmıştı. Wan-Bissaka'yı satılabilir geldi ama First Owner Wan-Bissaka'm var çünkü Rashford picklediğimiz için. Sol beke Grimaldo'yu aldım. Grimaldo iyi bir kart. Şu anlık beğeniyorum. Llorente var. Musiala vardı. Goretzka, Brolin, Rashford ve Adeyemi var. Bu kadroda sadece düşük kimya oynayan tek kişi Konate. Konate'yi de kimyalamak isterdim ama kimyalayamadım. Bu kartı çıkardım burada. Onu biliyorum, bilmiyorum söyledim mi? Bunu da çıkardım bir ara. Şu an böyle takımımız. Yedeklerde bunlar, Grealish falan filan geldi. Nuno Mendes var. Şu an kadrodan aşırı memnunum. Ve Rudiger'i hangi paketten çıkardım onu da söyleyeyim. Kesinlikle yapmanızı öneriyorum bunu. Anlar var. Moments. Burada 60 tane Moments yıldızı topladım. Çok kolay yani bir saatte falan yaptım hepsini. Sezonluklara geldiğinizde bu 50 var. Bunun bir sağında da 60'lık vardı. 50K'lık paket veriyordu, satılabilir. Ondan satılabilir 50K'lık paket alıyorsunuz 60 tane Moments tokenine. Ondan çıktı Rudiger. Bayağı iyi bir deal oldu benim için aslında. 86 bine sattım dediğimiz gibi. Abi çok kolay görevler var. Her görevden bir tane token geliyor. 60 tane görev mi yapacağım diye düşünmeyin. Görevler, yani bahsettiğim şey çok kolay. İsterseniz ne kadar kolay olduğunu gösterebilirim. Mesela ilk görev. Kadro ile giriyorsunuz direkt. Hiçbir kadro gereksinimi falan yok. Hani bir kadronda şu kadar şöyle oyuncu olacak falan filan diye. Direkt dümdüz giriyorsunuz. Görev şu. Girdik şu an. Sağ üstte yazdığı gibi 10 tane yerden paslanma. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tamam. Görev bitti. Ve sizi çıkarıyor oyundan. Bir puanınız gelmiş oluyor bu vasıtayla. Ya benim gelmedi şu an yaptığım için ama çok kolay görevlerle 60 tane toplayıp 50K'lık satılabilir paket alıp benim gibi Rudiger çıkarıp 90 bin para cebinize koyabilirsiniz. Hani hiçbir şey çıkmasa bile en az 20-25K'lık kendinize para elde edersiniz ve bir saat içinde bu parayı elde etmek çok kolay. Onun dışında bir şey daha bence çok kritik. Arkadaşlar bu sene bu işte stadyumdaki şeyler var. Diyelim stadyumdaki koltuk renkleri, işte patlayan ışıklar vesaire, böyle işte stadyum özellikle veya formalar. Bunların quick sell'leri, yani hızlı satışları geçtiğimiz oyunlarda hep 50, 60 coin falan da, yani en iyisi 120 coin'e vesaire gidiyordu. Bu sene 400 coin'e bunları quick sell'leyebiliyorsunuz. Kullanmadığınız formalarınız varsa veya satmaya uğraşamıyorsanız bunları hemen quick sell'leyip ben sadece forma ve stadyum ürünleri quick sell'leyerek, satarak, hızlı satış yaparak 15-20K para topladım. Üstüne biraz daha bir şeylerden ekleyip Upamecano'yu mesela kadroma kattım Rudiger çıkmadan önce. Hala oyuna hiç para harcamadık 4600 FIFA Points'imiz dışında. 4000'lik FP açılışı yaptık sadece. Onun dışında başka hiçbir şey yapmadık. Ve şimdi onun dışında da şu seviyeye geldim. 13. seviyeye geldiğim için de, pardon kaçmış? 12. seviyeye geldiğim için 84x5 nadir oyuncu paketi aldım. 83x10 da alabilirsiniz hangisini istiyorsanız. Ben 84x5 aldım daha çok fodder gelsin diye. Van Dijk aldık kiralık ve bir tane de 83x1 aldık. Şimdi bu paketleri açacağız. Bunlar kritik paketler çünkü bunlardan çok iyi şeyler gelebilir. Oyunun başında böyle paketler her zaman önemlidir. Şimdi bunları açacağım. 84x5'im var. 83 birim var. İlk önce bunu açacağım. Parejo geldi. Şu an bir şeye basabiliyor muyum? Önce ona bir bakayım. Bu arada şunları da yorumlayayım. De Bruyne. Arkadaşlar bence elinizde bolca fodder'ınız varsa, hani oyun başında para yatırıp çok paket açtınız diyelim ve böyle onuzda harcayacak bir şeyler arıyorsunuz. De Bruyne yapılabilir. İyi bir kart. Oynar yani. 2 CM'li değil de bir CDM'nin olduğu iki orta sahalı bir formasyonda daha iyi oynayabilir. Çünkü biraz defansı düşük. Gerçi idare eder. Boyu uzun De Bruyne'nin yine 1.81. 5 weak foot'u yok. O yüzden ben tercih etmezdim herhalde. Ama şey yaparsanız da kimse bir şey demez. James Maddison gelmiş. Bu da 60K civarı bir şey tutuyordu yalan olmasın. Bu kart da aslında yapılabilir bir kart. Oyun tarzlarına baktığımızda ölü top, duran toplar, sıra dışı, hızlı fazla falan. Yani bu kart aslında yalan olmasın benim içime sindi. Ben bu kartı yapabilirim ama buna fodder harcayıp sonra yarın öbür gün yine bir şey gelecek. Ona harcamadım diye pişman olmak istemiyorum. O yüzden buna bir şey harcamayacağım. Parejo'yu quick sell diyeceğim şimdi. Quick sell'diğiniz kartı alabiliyorsunuz ya web app'ten, telefon uygulamasından. Oradan onu o şekil yaparım. Lütfen bir daha ama Parejo gelmesin mümkünse. Fransa. Mustafa Varan ver. Kimpembe mi? Allah aşkına Kimpembe olsun. Abi hayır ya. Bende bu da var ya. Yapabilecek bir şey yok. Satılmıyor bendeki diğeri de. Ve asıl kritik pakete geldik. Bu çok önemli. Lewandowski. Lewandowski. Ananın.
Bu kim? Abi bu ne ya? Abi duble kadın geldi ya. Kanka dalga mı geçiyorsunuz ya? Bu kim abi? Ha, iyi misin ki sen? 3-3. 1.83'lük kaleci. Abi bu ne kadar kötü. Abi hayır ya. Hiçbir şey değişmedi kulübümüzde. Gerçekten hiçbir şey değişmedi galiba. Neyse yani fodderlandık biraz. Oynayabiliriz sanki. Biraz draft oynayabiliriz. Ay draft diyorum. Rivals. Bu arada Squad Battles ödüllerimi de açtım. Onlardan da bir cacık gelmedi. Yani şey geldi pardon. Şu arkadaş geldi. Llorente geldi. İsmini unuttum. Bu kadrodaki bence tek eksiğimiz şu an Wan-Bissaka'nın özel bir kartı olsa sarabilirdi. Onun dışında bir eksik olduğunu düşünmüyorum. Of be, kaleciyi kaydıracak diye kapalı köşeye vurduk. Ama kaydırmadı. Yine de gol oldu, güzel. Ya sikeceğim ya. Yediğim gole bak ya. Kim lan bu? Oh çok iyi. Ya nereye? Geri zekalı Musiala. Oğlum at lan. Topu ıskaladı Rashford ya, inanamıyorum. Yok böyle bir shot cancel. At lan. Allah cezanı versin. İnanmıyorum kaçana ya. Ya Allah aşkına dışarı atsın zaten ya. Bu nasıl pozisyon ya? Rashford seni kaçıracağın topa sokayım ya. Ya amına koyacağım ya. Bir tane maça bak ya. Öf, saçma sapan işler ya. Kanka sokayım ya. Sokayım ya. Orada nasıl o adamı offside'a düşüremedik ya.
Yes be! Aferin Musi. Ya hayır. Ya amına koyayım ya. Üf ya. Üf, yedirdim golü ya. Kendime yedirdim. Tamamen benim suçum ya. Kanka sikeceğim ya. Sabahtan beri atak yapıyorum ya. Yine gol yedim ya. Ver abi penaltımı ver ya. Öyle bir kurtarış yok çünkü gerçekten ya. Yes. Hadi be. Bu ADYM. Koşturdu, koşturdu, açtırdı önünü. Lan abartma kanka ya. Bu nasıl bir gol ya? Allah belanızı versin ya. Oradan kafa topu nasıl çıkıyor zaten ya? Ya Allah cezanı versin senin ya. Gerizekalı, böyle top mu kurulur? Kanka siktirin gidin ya. Vallahi bok gibi oyun ya. Kanka çıkacağım ya. Bu ne amına koyayım. Ay sikeceğim ya. Niye bu kadar arkaya yaslanıyoruz ki ben onu da anlamıyorum. Ah bravo ADM. Oh penaltı oldu yani, bir şekilde oldu, nasıl oldu bilmiyorum. Bravo. Hadi be. Çok iyi be. Çok iyi be. Kalecinin o kadar kötü açılacağını tahmin ettim ki. Kanka amına koyayım. Zaniolo'ya bak ya. Nasıl geçti gitti attı o golü ya. Şu golü atmadığıma pişman olursam o yerden vurdum. Gol be. İşte böyle bok gibi goller atacaksın. Böyle bok gibi goller atacaksın. Oyun sana da adil olsun.
Oğlum inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Yiyeceğim değil mi? O golü illa yedireceksin bana değil mi? Yes be, kazandım be. Kazandım lan. İşte böyle. Aferin. Bir maç daha kazan. Bir maç daha oynayacağım hadi ya. Kazanalım artık. Kolum yani iyi. Diaby de iyi. Güzel. Kanatla beklerime çok iş düşecek. Uf bro. Rolin be. Ya sikeceğim ya. Kanka sokayım ya. Sokayım ya. Kurtarmıştı ya. Ya oğlum inanamıyorum. Dalga mı geçiyorsun ya? Gulatsi'nin dokunduğu topa bak. Ya. Yes. Yes. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Ulan herifin üstüne gitmeye çalışıyorum. Yana açılıyorsun geri zekalı. Ne biçim stopersin sen amına koyayım? Şut çeksin daha mı iyi orada? İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Sakin olduk. Sakin. İşte bu be. Gittin oğlum. Yoksun lan. Oraya mı vuracağım? Soluma çekiyorum. Çok iyi gördün. Penaltı. Penaltı. Bitti. Maç bitti. Yes. Şurada at bunu oğlum. İşte bu. Fucking Marcus Rashford mate. İşte bu. Ne? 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 Topa lan. Neyse abi tamam, umurumda değil ya. Atarsan at. Atabiliyorsan at. Ortaya vuracağım ama. Hadi be. Yes. Yes. Checkpoint'i alıyoruz be. İşte bu. Güzel. Arkadaşlar güzel video oldu. Sonunda da galibiyetle bitirdik. Çok zor defans yapmak ama bize zorsa ona da zor. O şekilde kazandık maçı tamamen. Checkpoint'i de aldık 7. galibiyet. Division 7'de.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum bu videoyu. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı ve dediğim şeyleri yapmayı unutmayın. Çünkü gerçekten sizin işinize gelir. Eğer o dediğim görevleri yapıp şey yaparsanız, paketleri açarsanız kesin daha iyi bir kadronuz olur. O paketlerden gelenlerle de Advanced SBC'leri daha ucuza getirebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.